Yine Acun Ilıcalı çıkmış yapı var diyor. Ne yaparsanız yapın olmuyor diyor. Yabancı var geldi yüzde altmış çözüldü diyor. Sayın Ilıcalı, Galatasaray taraftarı olarak net söylüyorum. Ne istediğinizde olmadı. Yabancı var dediniz geldi. Yıldız oyuncular dediniz geldiler. En büyük bütçeleri yaptınız. En güçlü kadroları kurdunuz. Sonuç? Her sene aynı hikaye. dört beş yıldız geliyor. Efsane kadro kuruyoruz. Bu sene kesin şampiyonuz. Geçen sene de böyle dediniz. Skriniar'ı aldınız. En-Nesyri'yi aldınız. Ne oldu? Galatasaray yine şampiyon oldu. Fenerbahçe taraftarının umutlarını pazarlamaktan başka ne yaptınız? Yine yapı, yine sistem, yine mağduriyet. Yahu bu kötü yapı dedikleriniz geçen sene neredeydi? Siz kazanırken yoktu da yine şampiyon olamayınca mı ortaya çıktı? yirmi yıldır aynı bahane. Galatasaray son üç senedir şampiyon oluyor. Niye? Çünkü yönetimi sağlam, futbol aklı yerinde, planı programı var. Kayserispor maçında tribünler tepki gösterdi diyorsunuz. Taraftarları suçlamaya kalkmak kolay. Ama kimse taraftara neden on yıldır sabrediyorsunuz demiyor. Bu işler adam veda töreni istemedi demekle olmaz. Futbolcu vedalaşmak istemiyorsa ya mutsuzdur ya da huzursuzdur. Acun Bey, bu işler P R'la, açıklamalarla biz elimizden geleni yaptık demekle olmuyor. Başarı sonuçla ölçülür. Galatasaray yine şampiyon oldu. Siz dördüncü yıldızı takmadan muhtemelen altıncı yedinci yıldızı takacak. Siz yine bahanelerle sezonu kapatıyorsunuz. Yapı mı var yoksa siz mi yanlış yapıyorsunuz? Onu bir düşünün. Ha, bizim için hava hoş. Galatasaray'da taraftar olarak istediğiniz kadar Fenerbahçe'nin başında kalabilirsiniz. Biz Galatasaraylılar olarak yine sahada cevap veririz. Lafla değil kupayla konuşuruz. Çok kupa hasreti çeken Fenerbahçeliler de özellikle Ali Koç ve siz buyurun müzemize ziyarete, hepinizi bekliyoruz. Takip etmeyen dostlarımız takip ederse çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.